Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nasıl cool olunur ve nasıl PKX'de güzel yani kombinler yapılır onu göstereceğim. Hadi o zaman başlayalım. Arkadaşlar öncelikle şu jeli gibi giyinmeyin kesinlikle. Ama yani söyleyeyim. Neyse şurada başlayalım. Şimdi arkadaşlar yüz yapacaksanız kesinlikle şu tarz yüzler yapmanızı önermem. Ondan sonra bu tarz yüzler yapmayın. Çünkü kesinlikle bunlar 2020 tarzları, 2022 falan tarzları ve bunlar arkadaşlar hiç kimse sevmiyor. Özellikle şu yüzü yapmayın arkadaşlar. Bu ne be? Gözlerini kısmış gülüyor. Bu yüzü bilemedim. Belki yaparsınız, belki yapmazsınız. Sonra arkadaşlar şu yüzü kesinlikle yapmayın. Bunu benim kuzenim kullanıyor. Ve çok kötü gözüküyor. Gerçekten çok kötü. Ondan sonra bu yüzü yapabilirsiniz. Bu yüz çok tatlı bir yüz. Bu yüz yapabilirsiniz. Bu yüzü, bu yüzü, ondan sonra bu yüzü, bu yüzü, bu yüzü, bu yüzü yapabilirsiniz. Ve bu yüzü yapabilirsiniz. Ben şimdilik sizlerle bunu yapmak istiyorum. Gene bug oldu. Bakın. Benim burada bug oluyor. O yüzden böyle bakmam gerek. Arkadaşlar şunu, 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 ay şunu, şu üçünü kullanmayın. Şunu da kullanmayın. Şunu kullanabilirsiniz. Şunu da, şunu da. Ama ben şu anlık bunu yapacağım. Ha, bakın düzeltti şimdi. Ama ben niye kostüm yerine giyemiyorum ya? Giremiyorum arkadaşlar ya. PKX'de abicim, adminciğim. Ben ne yaşıyorsun abi sen? Ben kostümlerimi pat diye giyemiyorum. 2019'da giydiğimiz gibi giyiyoruz ya. Neyse. Arkadaşlar şu yürüyüşü, şu yürüyüşü. Ondan sonra şu yürüyüşü, şu yürüyüşü yapabilirsiniz. Şu yürüyüşü yapabilirsiniz isterseniz. Ama dünya kadar kafanız oluyor. Ben bunu yapacağım. Arkadaşlar bu saçı kullanabilirsiniz sallanan saçınız yoksa. Ben size bunları, bunları, bunu, bunu, ay bunu, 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 ay, bunu belki kullanırsınız sallanan saçınız yoksa. Bunu, bunu, bunu ve bunu öneririm. Bunlar çok güzel duruyor çünkü. Ama şimdilik şunu kullanalım. Evet şimdi. Ay belim ağrıdı. <laughs> Neyse. Şimdi arkadaşlar öncelikle kombin için öncelikle şunu giyelim bir. Bakın bununla nasıl bir kombin yapacağız. Arkadaşlar ben bunları hiç önceden düşünmedim yani söyleyeyim dedim size. Bakın şunu giydik önce. Bakalım bunun altına ne uyabilir.
<laughs> Bu 40 yaşındaki, 50 yaşındakilerin giydiği şeyle benziyor. Ay bakın çok güzel oldu mesela bunlar. Bunlar belki oldu zaten. Aa, bunlar güzel oldu bu arada, ben beğendim. Bunu olmadı. Bu zaten onun kendi altı. Onu zaten başka kombin yapacağım diye düşünüyorum. Şunu yapabiliriz. Şunu yapabiliriz. Sanırım şunu yapacağız. Şunu, aa bu çok güzel oldu. Ama birazcık da garip oldu. Tamam arkadaşlar. O zaman şunu yapabiliriz. Bir dakika. Şu çok güzel olmuştu ya şu. Ben bunu çok beğenmiştim. Ha, hadi bunu yapalım. Şapka. Şapkadan arkadaşlar şunu kullanabilirsiniz. Şunu kullanabilirsiniz. Şunu. Şunu. Hatta ben şunu demeyeyim. Hatta önce kulaklığı çıkartıp size göstereyim. Arkadan. Siz yani şey yapmayın. Hızlandırabilirsiniz buraya ekranı. Uzun basarak yani bunu da söyleyeyim diyeyim dedim. Krom şapkası var. Ay. <laughs> Bunu yapabilirsiniz. Bunu yapabilirsiniz. Sonra göstereyim. Bunu yapabilirsin. Bunu Eslem kullanıyor. Eslem'in de yani kim olduğunu öğrenebilirsiniz. Benim onunla bir videom var. Zaten izleyenler bilir. Şimdilik bunu takacağım. Bu saç arkadaşlar bir tane unicorn paketinin kurdelesi vardı. Ondan daha güzel. Yani bu taç onunkine çok benziyor ama bence bu daha güzel. Rengi şeyli. Şunu takabilirsiniz. Yani şunu. Ben kulaklığınız yoksa bunu takın ama arkadaşlar şu üçlüyü size öneririm. Şunlar çok güzel şu üçlü. Ama en çok bunu kullanıyorlar. Bunu takacağım o yüzden. Şimdi arkadaşlar buradan bu eldiveni kullanmanızı öneririm. Çok güzel oluyor. Sonra bunu kullanabilirsiniz. Ay şurada hep kornaya basıyorlar, ne gaza mı basıyorlar, ne garip garip ses geliyor. İnşallah video çıkmıyordur o sesler. Şunları kullanabilirsiniz ama ben şu anlık şunu kullanıyorum. Çok güzel oldu. Bu arada şu an abimle ben varım evde yani. Abime ses çıkarma video çekeceğim dedim. Babam başka bir yere gitti. Annem zaten işte. Şu Max çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi hemen bakalım. Bu arada ben bunu normalde de kullanırım saçımı değiştirip. Arkadaşlar mükemmel bir kombin oldu bence. Ama mesela diyelim ki şu şeyle beğenmediniz bence.
Tamam. Arkadaşlar bu kombin bence güzel oldu. Bu kombine 10 üzerinden kaç veriyorsunuz? Söyleyin bakalım. Arkadaşlar bu kombine 10 üzerinden kaç veriyorsunuz? Bu arada 5 tane kombin yapmayı düşünüyorum. Şimdi ilk kombinimizle ilgili bir fotoğraf çekinelim. Birinci kombinimiz. Bu kombine kaç puan verirsiniz? Bakalım. Bana dön be. Dönmüyor. Ben oraya geçeceğim. Ay şimdi bu tarafa dönüyor salak şey. Gerçekten mal. Evet. Şimdi şunu falan kullanabiliriz ama ben şu anlık bunu kullanacağım. Arkadaşlar bu kombine 10 üzerinden kaç veriyorsunuz? Bu kombinin adı ne olsun? Bence Star olabilir. Çünkü yani tam bir yıldız gibi parlıyor sarı sarı. Çok beğendim ben bu kombini o yüzden. Evet, bu kombine ben 10 üzerinden 8 veriyorum. Ama çok benlik olmadığı için ben bu kombine 8 veriyorum. Siz kaç veriyorsunuz? Bu kombine eğer böyle diyelim ki şurada durdunuz, herkes açık bir dünyada. Kesinlikle size bir sürü takas gelecektir. Özellikle yanınızda. Eğer öyle bir kişiyseniz kesinlikle arkadaşlar yanınızda şu tarz petler olur. Ben şu anlık Sunny'yi çıkartacağım. Sunny. Evet. Bakın. Arkadaşlar bu ara artık ben şekilli isim yapamıyorum. Nedense yani şöyle oldu. Bu arada Samsung telefon kullananlar bunu nasıl değiştirebileceğini söyleyebilirim. Bakın şimdi. Mesela kirpi ya bu. Ben bunu buradaki tamam yok burada. Bunu nasıl düzeldiğini söyler misiniz? Yapamıyorum da. Yani düzelebilecek var mı? Samsung kullanıyorum ben. Söyle bilen varsa yazsın yani. Çünkü ayarlardan falan hiç yapamadım. Neyse. Şimdi arkadaşlar diğer kombinimize geçelim. Ay susadım ya. Ay abi gerçekten. Arkadaşlar inşallah ses duymuyorsunuzdur. Mal mal yani müzik açmış ya sokağın ortasında. Bence siz hangi yani şey olduğunu biliyorsunuz. İsim vermeyeceğim. Aslında isim değil. Ama arkadaşlar söyleyeyim şunu. Sadece Bir ülkeden. Bir ülkeden. Bence siz anladınız. Neyse. Bu yüzü kullanacağım. Allah'ım. Gerçekten ya. Şimdi normal yürüyüş yapmak istiyorum artık, sıkıldım. Arkadaşlar ben bir su içip geliyorum. Arkadaşlar abimi uyardıktan hemen sonra salona geçtim. Çünkü çok sıcak oldu. Benim belim ağrımış meğersem. İnşallah kuşum ötmez şu an. Ay, evde de babam yok. Annem de yok. Zaten söylemiştim. Oy. Neyse. Arkadaşlar şu an hemen bakalım başka ne yapabiliriz. Arkadaşlar şu saç güzel oldu aslında. Şimdi şu saçı yapacağım. Ama arkadaşlar çok işte bence bu takım vardır diye bunu yapacağım. Evet. Ay arkadaşlar ben meğersem dondurma yediğim için öyle olmuş ya. Ay bayağı bir kötü. Böğürtlen tadı geldi. Neyse. İnşallah bunu seneye oruç tutarken izlemiyorsunuzdur. Neyse. Şimdi yazlık kombin mi yapsam? Şimdi hatta yazlık yapmayacağım. Çünkü istemiyorum. Aa yazlık yazlık yazlık. Çok iyi oldu aslında. Şimdi arkadaşlar ben bunu kullandığımı bilenler vardır ama ben size bunu öneririm. Şimdi bunu yapalım. Sonra arkadaşlar yay burcu muyum ben? Tabii ki de hayır. Mükemmel oldu. Kesinlikle mükemmel olmadı. Üstü değiştireceğim o yüzden. Çünkü bu etekle kombin yapacağımı söylemiştim. Hemen sizi merak ettirmeden şey yapalım. Mükemmel oldu arkadaşlar. Çok tatlı olmadı mı? Arkadaşlar bu arada ben bugün arkadaş listemden iki tane ünlüyü çıkarttım. Onları söylemeyeceğim. Çünkü sinirimi bozuyorlar onlar benim. Zaten bayağı gıcık geliyor onlar bana. Bir tanesi pet çalan kişiymiş zaten. Pet çalıyormuş. Onu duyunca hemen arkadaşlıktan çıkarttım. Şunu takacağım. Çok tatlı oldu. Bu Hello Kitty takımı da herkese var diye yaptım. Bunu takalım. Bu kombin de hemen bitiyor bu arada şu anlık. Arkadaşlar bu arada kesinlikle şunu takın ya. Şunu kullanın ya. Çok güzel oluyor ya. Ben ikide bir ayağıma bakıyorum ya. Şimdi gözlüğü bu herkese var ama arkadaşlar gözlüğü almayanlar için bunu ya da gözlüksüz kullanmalarını öneririm. Ama ben şu anlık bunu takacağım.
Evet, arkamızda da arkadaşlar klasik melek kanadımızı taktık ama melek kanadı olmayanlar için şunu takacağım. Ama kulaklığımızı değiştireyim bir dakika. Ay arkadaşlar video tam çok uzun olacak, o yüzden 3 kombin yapmaya karar verdim. Arkadaşlar inşallah bu arada bence şuna Doğa Hoca çok uyardı ama bende yok şu an, balçıklı göbek mi çıkarsam bilemedim. Hayalet at. Ay hayalet at çıkartacağım sanırım ben. Festival kelebeği top şeklinde. Ben onunla oyun oynarım. Yeşil yeşil yeşil. Şu çok uyar aslında ama. Ben uyacak bir şey arıyorum. Ses çıkartmayın. Ay arkadaşlar video mahvoldu ya. <laughs> Keşke demeseydim değil mi? <laughs> Neyse. Birazcık da şey ekledik. Bu bana nostaljik geliyor nedense. Nostaljik dedim, garip geliyor nedense. Neyse, mükemmel oldu bence. Fashion. Evet, çok güzel oldu. Ben bu kombini kaydedeceğim. <laughs> Gerçekten kaydedeceğim. Hemen kaydedelim hatta. Ama arkadaşlar kullanacaksanız kesinlikle kaydedin. Çünkü ondan sonra pişman olursunuz kaydetmeniz diye ben şunu kaydediyorum. Arkadaşlar bu arada ben Özgüç TV'nin videosuna çıktım. Yılbaşı kombinleri videosunda ikinci bendim. Beni erkek sandılar ama ilk başta. <laughs> Ona birazcık üzüldüm. Güldüm hatta. Neyse bu sefer yoldaşsız yapıyorum arkadaşlar kombinimizi ve son kombinimiz bu videonun bu arada devamını istiyorsanız lütfen abone olun. Çünkü dün abonemiz 2 tane azaldı. Arkadaşlar abone olup olup çıkıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar siz ya? Oyun mu oynuyoruz biz şurada? Neyse bu sefer de 50'ye iner yakında arkadaşlar. 50'ye iner. İnşallah inmez, yoksa yani çekiliş şeylerini alırım çünkü onlar 100 abone özeldi. 100 abone özel yapmıştım. Neyse. Bu arada arkadaşlar ayıcıklar geri döndü ve ben 500 aslında 200 abone de belki ayıcıklar geri döndüğü zaman ayıcıklar geri dönerse ve o zaman 200 abone belki olursam ayıcık çekilişi yapacağım. O da muhtemelen neşeli ayıcık olur. Ama arkadaşlar lütfen beni 200 abone yapın, hemen böyle yükselelim. Öyle hemen yani ayıcıklar geldiğinde de çekiliş olur. Alamayanlar için de çekiliş yapacağım. Çekiliş güzel olacak. Şimdi arkadaşlar bu saçı yapacağım ama önce bu saçı boyatalım çünkü çok kötü oldu. Ben bunu eskiden kullanıyordum. Sallanan saçım olmadığı zaman ama çok sallanmıyor ama gene de iyi. Yani bence hiç sallanmamasından iyidir. Ama ben şunu şu kısmını hiç sevmiyorum bakın. Erkek saçı gibi uzamış eski zamanlardaki ya. Gerçekten. Çok sinirim bozdu o benim.
Şimdi arkadaşlar hemen kombinimiz için bu arada bunu da böyle yapabilirsiniz. Yani böyle de güzel oldu. Şimdi saç renklerinden bunu, ay bu çok güzel oldu ya. Arkadaşlar sakın bunu LGBT ile şey yapmayın. Çünkü alt üstü rengarenk bir saç boyası yani. Bayrak değil. Ay. Şu saç çok güzel oldu aslında. Bu renk tamam. Hatta direkt böyle de yapabilirsiniz. Size kalmış. Şu anlık bunu yapalım. Bunu çok şıklanır bence. Ay. Şimdi pet de koyalım bu arada. Evet. Şimdi arkadaşlar yüz olarak ben şunu seçeceğim. Çok güzel oldu. İşte yüzü billah. Bunu yapalım. Çok tatlı. Şimdi üstümüze bunu giymek istiyorum aslında. Bu çok güzel olur. Ama <gasps> mükemmel mükemmel arkadaşlar bu. Ben bunu çok beğendim. Arkadaşlar ondan sonra altımıza ne giysek? Bu hiç oldu aslında ama kötü durdu biraz. Bunun altına şunu yok yok kesinlikle olmadı. Yani ama bu kombini birazcık yerine tanıdık geliyor. Kızın adını unuttum. En iyisi biz değiştirelim. Şunu giyeceğim altıma. Yani yazlık kombin gibi bir şey yapmak istiyorum. Ben Lolika pandasını bu arada almadım ama belki alırım yeniden gelirse. Ama yani onun yerine belki takımını alırım. Kıyafet takımını. Kıyafet takımı güzeldi çünkü. Üst, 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 üst. Şu güzelmiş aslında. Tamam. Çok güzel. Çok güzel oldu bu. Tamam. Şimdi tacımız arkadaşlar. Tacımız hangisi olsun? Hadi bunu yapalım. Şimdi bu. Eldivenimiz olmasın. Ay ben niye salladım durduk yere şimdi? Dokundum yanlışlıkla ekrana. Şimdi ondan sonra ayakkabımız da bu olsun. Gözlüğümüz olmasın, şu olsun. Ondan sonra çantamız ne olsun? Hemen bakalım, bu olsun.
Ondan sonra klasik arkadaşlar, yanımızda hangi pet olur? Bu tarz kişilerde genellikle bakımlı köpek görüyorum ben. Aslında bakımlı köpek değil de kaniş mi çıkartsak? Kaniş kaniş. Bakımlı köpek, hatta bakımlı köpek. Tamam, bakımlı köpek. La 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 la. Bakın bu arada 2019'da da 2020 falan o tarz petlerden geliyor. Ama ben bunun adını yani genellikle başka şeylerde koyuyorum. Ben bunun adını bulamadım hala. Baloncuk koyacağım sanırım. Hatta gökkuşağı koyayım. Gökkuşağı koyalım. Bu videoda gökkuşağıyla kapatalım. Ay. Gökkuşağı. Ben şunu koymak istiyorum ama. Ben bunu mutsuz yapamıyorum. Neyse böyle. Gökkuşağı. Çok güzel oldu. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, bilmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Ama kapatamadım.